Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine iki şişle çok çok kolay güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle şiş numaramı göstereyim. 3.5. Evet, kamera tam odaklamıyor. Yine görsel olarak yazarım. İpim de bebe yünü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Örnek gösterdiğim ipim bebe yünü. Evet, yine burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi atarak başlıyorum. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor. Evet, bu kadar ilmek benim için yeterli. Şöyle tekrar sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Evet, 16 tane ilmeğimi attım ve bir tane düğüm atıyorum. Burada ipimin fazlalığını alıp başlıyorum. Evet, modele lastik yapmıyorum. Bir sıra ters örüyorum. Baştaki ilmeğim de dahil bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin düz yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu sırada hiç örmüyoruz arkadaşlar. 2 ilmeğimi örmeden alıp ipi kendime doğru alıyorum. Yine 2 ilmeğimi örmeden alıyorum, ipi arkaya atıyorum. 2 ilmek örmeden alıyorum, ipi kendime doğru aldım. 2 ilmeği örmeden alıp ipi arkaya attım. 2 ilmeği yine örmeden alıp ipi kendime doğru aldım. Böyle 2 2 İlmeklerimizi örmeden alıyoruz. Ve son iki ilmeğimi de yine örmeden alıp son ilmeğimi, kenar ilmeğimi düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp ipi kendime doğru aldım ve burada ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Arka yüzde sadece ters örüyoruz. Ön yüzde de örmeden ilmeklerimizi alıyoruz. Aralarında ipleri uzatarak. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim yine. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ilmeğimi de örmeden alıyorum. İpi kendime doğru aldım. Ve iki ilmek yine örmeden alıp ipi arkaya attım. 2 ilmek örmeden aldım, ipi öne aldım. 2 ilmek örmeden aldım, ipi arkaya attım. Yine 2 ilmek örmeden aldım, ipi öne aldım. 2 ilmek örmeden aldım, ipi arkaya attım. Yine burada 3 ilmeğim var. İkisini örmeden aldım ve burada ipimin yönünü değiştirmeden son ilmeğimi de düz ördüm. Evet, ikinci sıramda tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Yine bütün ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Yine burada hiç örmüyoruz. Sadece ipimizin yönünü değiştiriyoruz. Baştaki ilmeğimi aldım. Şöyle ipimi de elimle çekerek sıkıştırıyorum. 2 ilmek aldım, ipimi öne aldım. 2 ilmeği örmeden aldım, ipimi arkaya attım. 2 ilmek örmeden aldım, ipi öne aldım. Yine böyle aynı şekilde devam ediyorum.
Ve son ilmeğimi düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, herhalde bundan kolay, daha kolay bir örgü yok arkadaşlar. Hem kolay hem de çok güzel duran bir model. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle gösteriyorum. Modelimiz bu şekilde. Sanırım anlaşılmıştır. Şimdi de modelimizi büyük parça üzerinde görelim. Böyle kabartmalı yine güzel bir model. Çok da kolay bir model. Arka yüzü de böyle. Yine birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde, yetişkin örgülerinde de kullanılabilir. Tercih sizin. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.